Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Aslında bir seri değil, oyun serisi değil. Oyun serisi de sayılır. Doors. Eğer Türkiye'de olsaydı ne olurdu? Onunla ilgili bir video çekeceğim. Eğer bu videoya 40 like'tan fazla bir like gelirse ya da 40 like gelirse videonun devamını, ikinci bölümünü getireceğim. Siz daha lafı uzatmadan like atıp abone olup yorum yaptıysanız videomuza geçelim. İkinci, ambulans sireni. Ambulans sireni genellikle bazı odalarda mehter marşı çalarak gelir. İstiyorsanız hemen izleyelim. İkinci karakterimiz ise iyi halt yedin. Bu ikinci karakter genellikle upuzun koridorlarda iyi halt yedin çıkar. Bizi korkutmaya çalışan bir bez örtüsü giymiş iyi halt yedin bizi karşılar. İyi halt yedin çok nadiren sizi korkutur. Sıradaki ise balina ağızlı. Çok nadir denmese de arada bazen bazı kapılarda gülen yüzlü bir surat olarak gelir. Ve eğer saklanmazsanız size yavaş yavaş yaklaşarak gülen suratıyla kocaman balina gibi ağzını açar ve sizi öldürür. Arkadaşlar şimdilik video bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Devamında gelmesini istiyorsanız abone olup yorum yapın, like atın. Görüşürüz. Bay bay.